Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni gelen etkinliklerden biri olan kum fırtınası hakkında detayları sizlerle paylaşıyorum. Şimdi öncelikle kum fırtınasının başlangıcında bize iki seçenek sunacaklar. Başkalarını kurtarmayı mı seçersiniz yoksa kendinizi güvende tutup sadece beklemeyi mi diye bizi oylamaya tabi tutacaklar. Seçimlerin oyun akışını etkileyeceğini unutmayın ve bu yüzden neye oy verdiğinizden emin olarak işaretleyin.
Hear me out, hear me out.
Şimdi oy vermeye giderek gerekli adımları yapalım. Kum fırtınası on dört gün içerisinde gelecekmiş ve bizden buna göre oy vermemizi istiyor.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Tabii ki kendimizi düşünmüyoruz ve bir süper kahraman edasıyla çöl kurtarma operasyonunu başlat diyoruz. Şu ana kadar katılanlar arasında sadece yüzde beşi kendini koruyu seçmiş. Bugün oylama sonlandığında diğer aşamalara geçebileceğiz. Şu an mavi uyarı dönemindeyiz. Sarı ve turuncu uyarı dönemine geçtiğimizde her gün üç görev alacağız. Çatışma eğitimi, çöl taraması ve acil kurtarma diye. Ve bunun harici cumartesi günleri Kartalı Kovala adı altında sınırlı süreli bir görev gelecek. Ve son olarak kırmızı uyarıyı aldığımızda fırtınadan hemen önce özel bir ünvan alıyoruz ve bir zaman şişesi. Zaman şişesine bir mesaj bırakarak çöle gömeceğiz. Tabi görev zamanları geldiğinde daha detaylı anlamanız için bununla ilgili de video yapacağım. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.